I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Elimizde Miya var. Kulüp modundayım. Yani biliyorsunuz kulüp moduna ne zaman girerim? Tilt olduğum zamanlar girerim. Oyundan bıktığım zamanlar girerim. Bu, bu zamanda öyle bir zaman. Birazcık kafa dağıtayım diye kulübe girdim. Sıralı oynanacak gibi değil ya. Bugün özel bir beni delirtme e, planlaması mı var artık? Beni delirtme etkinliği mi var bilemedim ama bir şeyler var. Delirdim. Başardılar. Ben de çıktım ranktan. Kulübe girdim. Ne yapayım? Oğlum siz iki zingiller. Hayırdır lan? Yurt. Görünmez olamadık. Plan yattı. Oh. Neredeymiş benim? Bu sefer şu build'i kasacağım. Bundanım olsun. Tüt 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 tüt. Kulüp sarıyor ya. Ara sıra girip oynuyorum. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor yani. Hem de bol action'lı geçtiği için. Her maç dört tane öküz geliyor, dört tane dümbelek geliyor. Gına geldi arkadaşım ya, yetti gari la. Biz bu dünyaya birilerini sırtlamaya mı geldik? Sen Johnny Wick misin kardeşim, pompalıyla giriyorsun aramıza? O ne lan öyle? Kilit miymiş o? Çakma kovboy. Misilleme boğazımıza düğümleniyor. Oğlum çok güzel can çaldım lan orada. Şu bitsin. Şunu sat. Gold kalır mı diyecektim. Kalmaz gibi doğana kadar herhalde. Ya da hemen şunu önerelim. Yakacağım bunları ya. Çok güzel bir maç olacak gibi duruyor. Mia'nın da gelmesi tatlı oldu kulüpte. Yurt! Oğlum hepinizde neden misilleme var? Kaç tane misilleme var karşıda? İki tane. Kulüpte Odette'den kaçacaksın. Son yedi buff'ta değiştirildi bu. Artık C C yemiyor. Bir tek Franco falan tutar onu. Güzel tuttum. İlhamım gelsin. Gölgelenip böyle görünmez olup gideceğim arkalarına.
Bence şeyi keserim.
Ally has been
Huh! İşte bu ya. Johnny Wick dediğim böyle olur kardeşim.
triple kill.
Akılları gitti, akılları.
Wiped out. You destroyed a turret.
Base atmam lazım. Item lazım. Böyle hemen bir risk alıp öleyim bir yerde. Çünkü fazla uzadığı zaman base atınca şey oluyor. Ee, doğamıyorsun, yetişemiyorsun, oyun bitiyor. Hoş değil. Hiç hoş değil. O yüzden görünmez olup böyle saldıracağım yere hasar bırakıp öleceğim. Freya bence delirmiş olması lazım. Arda arda C C.
Killing spree.
Kafamıza bir fiske ulti yemedik mi Balmont'tan? Olur mu olur. Bak. Bak ulti ve ilhamla gireceğim. Hem can çalacağım hem birini kesip öleceğim, tamam mı? Planımız bu. Tabi görünmez modda hasar yemezsek. Kime girelim?
Ally has been slain. Has been slain.
Olmadı. Öldü adam.
Turret is under attack. Turret has been destroyed.
Kulüpte de Noveria akıyor ya. Bizim bir tanecik yol var. Bu yoldan da açıyor ultiyi artık, tamam. Herkese slow.
Slain an enemy.
Birileri bedel ödüyor orada. Naneyi yiyor.
Mega kill.
Ben yine aynı hareketi yapabilirim şu an. İlhamla bir şeyler olur sanki.
Tamam güzel, onu da kestim.
Enemy double kill.
<laughs> Ne yapıyor oğlum bunlar? Biri buraya kanca atıyor, biri... Delireceğiz bir gün bu oyunda ya. İlhamı beklesem mi yoksa takımla oynasam mı bilemedim ama üç item'dayken şöyle bir arkadan bunlara saldırsak güzel olur. Bak ultiye basıyoruz, ilhama basıyoruz, arkalarından çıkıyoruz ve ikide iki, üçte üç, dörtte dört, beşte beş. Penta.
Double kill. Triple kill.
Tamam, benden bu kadar. Nişancılar görevlerini yaptı. <laughs> O bizimkileri kesmiş, ben onunkileri kestim ama misillemeli Balmont maalesef. Bize, bize bir fren bastı, bize bir dur dedi.
Been destroyed.
Bitmez herhalde. Franco da olacak.
Base is under attack. Enemy has been slain. Enemy has been slain. Double kill. Launch attack.
Kes onu, kes onu, kes onu lan.
Taradım. Kaybol. Bana Johnny Wick derler kardeşim. Mobile Legends Johnny Wick'i. Yırtıl. Nice. Vay be. En azından bir stres attık. Kendimize geldik. Hasara da bakalım bir. Hasarımız yüzde yirmi sekiz. on dakika falan sürmüş. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Vallahi kafam götürmüyor. Sabahtan beri uğraşıyorum video çekmeye çalışmaya. Ya karşısı trollüyor, iki ormancı alıyor. Ya karşıya Layla çekiyorlar. Ya gidiyorlar trollüyorlar. Ya benim takımdakiler trollüyor. Yani saçma saçma maçlar artık gına geliyor. Şarj doldur gel bir daha dene. Şarj doldur gel bir daha dene. Zaten sıcak. Yani çıkmadı video, ben de kulüp çekeyim dedim. Günü boş geçmeyelim dedim. Buraya kadar geldiyseniz sağ olun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.